Torban düştü kızım.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Kaç tane alayım mor?
These days I don't worry about much.
Bu ama açık çok değil mi?
I think we should have some more fun.
Hangisini böyle?
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and one, yeah, yeah.
Fazla kalmamış ki şu. Bunu mu alayım?
Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Bir de şöyle. Meyve şunu alalım.
Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
Selam canlar, hepinize yepyeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi biz öncelikle e, dışarıya alışverişe gittik. Sizleri de yanımda götürdüm, alışverişimi çektim. E, Lidl'den sonra D M'e girdik. D M'de Leyla'ma bez e, gerekiyordu. E, bayağı bir zamandır bezi e, sipariş gelmiyormuş. E, bugün nihayetinde bulabildik ve hemen üç paket aldım. E, fazlalıktan su aldık kızlar. E, öyle yani şimdi alışverişimi size teker teker göstermeyeceğim. Zaten çekimimi yaptım. E, şimdi ben hemen alışverişimi yerleştireyim. Aslında canlar e, buzdolabımı da bir güzelce böyle bir mislemem gerekiyor. Hemen sizlere bir e, bul, e, bulaşık diyorum. Şey e, buzdolabı ilacımı göstereyim. Şöyle geçen almıştım. E, Doktor Beckmann markasından Kühlschrankreiniger diye geçiyor. Şöyle isterseniz bir e, screenshot da alabilirsiniz. Aşırı derecede güzel kokuyor ve çok güzel temizliyor içerisini. O yüzden tekrar bununla e, yapmayı istiyorum aslında ama şimdi e, yemek faslı olacağı için bilmiyorum, onu bugün yetiştirir miyim, yetiştiremez miyim? Olmazsa onu yarın yaparım. E, dediğim gibi şimdi ben öncelikle bir alışverişimi yerleştireceğim canlar. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Hiç bilmiyorum. Ben sana bu e, şunları bir vereyim. Sen oraya yerleştirecek misin Şat? Bu çikolataları, kekleri. Al. Şunu da oraya koyalım. Ha, şu, şunları da oraya koyalım. Gerisi zaten buzdolabına artık. Şöyle. Aferin benim kızıma. Benim kızım çok hamarat. Canlar, biz akşam yemeğimizi yedik. Ortalığı toparladım. Bayağı bir pratik menü yaptım. Açıkçası hiç böyle halim yoktu bugün. Zaten e, alışveriş yaptık, ettik biliyorsunuz. Artık gerçekten çok hızlı bir şekilde yoruluyorum yani. Gerçekten kendime de şaşırıyorum. E, bugün evde, pardon, bugün evde e, böyle bayağı bir kalktım ve temizlik günü öncelikle yaptım. E, onu fazlası çekim yapmadım çünkü zaten ayrıyeten sizlere e, tek tek odalara girişmek istiyorum bu arada kızlar. E, Hani bebişin gelmesine e, az kaldığı için böyle içimde böyle bir şey var. Hani komple böyle bir evi altını üstüne getirmek istiyorum. Hem mutfak temizliği yapmak istiyorum. Hem oturma odası temizliği ve düzenlemesi dolaplarının, hem yatak odası, hem e, aralık, banyo. Yani gerçekten bütün evi şöyle tek tek yapmak istiyorum. Tabii ki bunu bir günde yapmayacağım. Çünkü bir günde yaparsam yani herhalde beni hastaneye kaldırırlar. E, o yüzden e, dediğim gibi öyle vloglar zaten sizleri bu e, diğerki zamanda e, bekliyor olacak. Yani temizlik vlogları gelecek kızlar. E, aranızda kesin sevenler vardır. E, bana bunu aşağıda bildirebilirsiniz bu arada. Yani pek bir şey yapmadık dediğim gibi. Alışverişe gittik. Öncesinden temizliğimi yaptım. E, günlük böyle yapılabilecek şeyleri. E, öyle yani eve geldik, yemek yaptım. Makarna yaptım bu arada. Bayağı böyle pratiğe kaçtım. E, makarnalı yoğurt yedik yani böyle bayağı pratik. Murat istemedi çünkü akşam yemeğimi. O bayağı böyle bir e, kahvaltıdan daha kahvaltısını geç yaptı bu arada. E, bugün biraz ayrı gayrı oldu çünkü Leyla'm birazcık geç öğlen uykusuna yattı. Ve onun e, uykusu böyle geciktiği için ben de hani kendim daha fazla bekleyemedim Murat'ı. Kahvaltımı hemen yaptım. Murat da o yüzden benden sonra yaptığı için bayağı bir gecikti onun kahvaltısı. Öyle yani canlar, o yüzden onun karnı da bayağı bir tokken ben dedim ki o zaman Leyla'mla bana hemen böyle bir makarna haşlayayım hızlısından. E, bugün de pratik olsun dedim. Şimdi canlar şöyle akşam bakımımı birlikte yapalım dedim. Hem biraz sohbet etmiş oluruz. Kızlar bayağı böyle bir e, size hepinize bu arada teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten aşırı derecede tatlı yorumlar geliyor. Çok güzel yorumlar geliyor ve gerçekten e, beni böyle yolumun başındayken destekleyenleri ömür boyu unutmayacağım gerçekten. E, gerçekten böyle bir minnak bir aile olduk. Sürekli e, hem Instagram olsun hem YouTube olsun beni bayağı bir destekliyorsunuz. Buradan hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Öyle yani gerçekten beni mutlu ediyorsunuz. Yani yorumlarınız olsun, like'larınız olsun. Ee, bu arada e, size bir e, fikir danışmak istiyorum. Şimdi bin aboneye ulaşmamız çok az kaldı kızlar. Gerçekten çok az kaldı. Ve e, benim aklımda e, bir çekiliş yapmak var. Hani çekilişten yana olur musunuz? E, beğenir misiniz böyle bir şeyi? Hani bin aboneye ulaştıktan sonra böyle bir çekiliş yapmak istiyorum. E, böyle bir şey sizi mutlu eder mi? Ya da çekilişte ne olabilir? Hani bana böyle yorumlarda aşağıda bildirirseniz gerçekten çok sevinirim. E, Çünkü dediğim gibi bugüne kadar beni gerçekten destekleyen, sürekli like atan, yorum atan, destek veren yani açıkçası. Buna da böyle ben gönülden bir teşekkür etmek istiyorum. Ve bunu da böyle bir çekilişle yapayım diye düşündüm. Hani bence güzel olur. E bana dediğim gibi fikirlerinizi bildirebilirsiniz kızlar. Bakım rutinimi yaptıktan sonra artık ben de şöyle bir dinlenme moduna geçeceğim. Hatta ve hatta yatağıma geçeceğim kızlar. Ee, sanırım artık bu vlogu da yarın e, devam çekerim diye. Çünkü gerçekten bugünlük artık knock out olduğum için doğum hazırlık e, videoları bekleyecek. E, valiz bavul hazırlığı hastane için. Sonra hmm, bebişime hastane kıyafetleri birlikte seçebiliriz. Yani böyle bir sürü aklımda çekeceğim videolar daha var. Zaten hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum canlar. Hem e, anı kalacak hem de e, sizler de günlük hayatımı çektiğim için e, bir pay olacaksınız bu e, çekimlerden. E, öyle yani canlar. O zaman ben artık e, burada e, bu vlogu sonlandırayım. Sonra yarın devam çekerim sizler için. Umarım e, yarın musmutlu, güzel bir güne birlikte başlarız. Canlar, herkese ertesi günden selamlar. E, ben hemen şöyle bir güzelce bir mislendim. Duşumu aldım. Böyle makyaj yapmadan çıktım. Sırf dudaklarıma böyle birazcık nemlendirici sürdüm. E, açıkçası dünden beri çok kötüyüm kızlar. Etlerim sızlıyor. E, sancılanmaya başladım. E, biliyorsunuz yani bunlar e, daha zamanı var aslında sancılanmamın e, nedenini öğrenmeye gideceğim şimdi. E, kadın doktorumu aradım. E, olanları bildirdim işte. Hemen çağırdı. Şimdi oraya gidiyorum. Saatlerimiz bu arada on ikiye doğru geliyor. E, hemen gel, hemen bir C T G vesaire çekelim dedi bebekten. Bakalım her şey yolunda mı? E, sanırım grip de oldum. Ve bu beni daha çok tabii ki de böyle bir yoruyor. Bütün gece uyuyamadım gerçekten yine. Leyla'm da yine bütün gece uyumadı. Yani bunlar gerçekten beni bu aralar artık gerçekten yani pestilim çıkmış bir haldeyim kızlar. Dediğim gibi canlar, şimdi ben e, kadın doktoruma doğru gideceğim. Umarım bebişimle, oğlumla her şey yolundadır. Doktordan sonra da kızlar tekrar kamerayı açarım. E, sizlere de bildiririm durumu.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh, memory lane isn't that too far away.
Kızlar, ben şimdi doktordan çıktım. Ee, doktorun yakınlarında Kaufland var. Hemencecik şöyle bir Kaufland'a gireyim. Canım aşırı Brötchen çekti. <laughs> Daha kahvaltı vesaire yapmadığım için oradan hemen böyle bir ekmek alayım diyorum. Ondan sonra oradan da artık eve geçiş yaparız. Orada da sizlere olup bitenleri de anlatırım, konuşuruz yani tekrardan. Ee, ama şu anlık diyebileceğim her şey yolunda çok şükür. Kızlar, şöyle makarnalar ucuzlamış, Barilla makarnaları. Hemen birkaç tane alayım. Çünkü geçen e, evde makarna kalmamış ve ben hep böyle makarna evde bulunduruyorum. Hani ara ara yapıldığı için. Hangisinden alsak, gördüğünüz gibi iki euro dokuzdan yetmiş dokuz sente düşmüş. Şunlardan alayım. İki tane. Şöyle. Başka şöyle minnak makarnalar var. Başka ne çeşidi var? Bunları pek sevmiyorum penne. O yüzden almayacağım. Bir de bir tane şöyle mi alsam ya da şöyle alayım. İki tane de şöyle alayım. Bunlar da kıymalı güzel oluyor. Gelmişken kendime hemen şöyle bir çay almak istiyorum. Kızlar, biliyorsunuz kendimi hiç iyi hissetmiyorum. O yüzden böyle bir çay alayım. İki günden beri kahve de içmiyorum ve baş ağrısından ölüyorum gerçekten. Ee, hangisinden alsam ya? Şundan mı alsam? Italienische Limone. Bu sanki güzel gözüküyor. Şundan bir tane alayım. Şimdi Kaufland'ın içerisindeki fırın bölümüne geldim. Ee, çalışan bayan zaten yeni hepsini dolduruyor gördüğünüz gibi. Hepsi taze taze çıkmış. Hepsi sıcak. Şimdi ben buraya bir bakayım. Ne alabilirim? Tatlılar da bayağı var şurada. Gördüğünüz gibi aslında tatlı bir şey de canım çekmiyor değil açıkçası. Ben bir hemen şöyle bir bakayım. Ondan sonra alacağımı alayım. Kasaya geçiş yapalım artık. Canlar, ben eve geleli biraz zaman geçti üzerinden. Saatlerimiz bu arada üç buçuk. Ee, saat on ikideydi terminim kadın doktorunda. Saat yaklaşık iki buçuğa doğru çıktım. Yani baya baya bir böyle bir uzun sürdü oradaki e, durumum. E, ama çok şükür canlar, her şey yolunda oğlumla. Oğlumun sağlığı yerinde.
E, gayet normalmiş sancılanmam, ağrılarım olması. Doktorun bana demesi e, artık bu günden sonra sırf dinlenmeye geçmen gerekiyor. Yani dinlenmeye geçmezsen eğer ön sancıların çok hızlı bir şekilde başlayabilir ve bu bebek için iyi olmaz. Çünkü bebeğin daha gelişimi e, zamanı var. Hani zaman gerekiyor daha bebeğe. Hani iki ayım kaldı biliyorsunuz ve e, bunu kesinlikle engellemek istiyorum. Yani çocuğumun e, daha erkenden gelmesini istemiyorum açıkçası. Yani zamanında gelsin. Bir iki hafta önce ve sonra olabilir evet ama hani e, çocuğumun sağlığı çok önemli benim için ve gerçekten benim de durumum pek iyi değil artık kızlar. Yani e, ayakta duracak gücüm yok. E, mutfağa giriyorum, bir çorba hazırlıyorum, hemen yoruluyorum. Yani gerçekten Leyla'mda da çok kötüydüm ama Leyla'mda son dönemlerimde böyle değildim açıkçası ve Leyla'mda yaz ayında ben hamileydim ve ayaklarım balon gibiydi yani ama yine de bu kadar kötü değildim. Sanırım hani bu kadar aktif olmamdan e, kaynaklanıyor. Öyle yani şimdi e, canlar Murat gitti. Annem geldi. Bayağı bir böyle e, aniden gelişti bu olay. Annem aradı. Evde misiniz? Geliyorum. E, biz dedik eve, evdeyiz. <laughs> Gelebilirsin. Öyle yani kızlar ben daha halen bir şey yemedim. Şimdi kendime hemen böyle bir Türk bakkalından sosis almıştım. Onu güzelce bir fırına atacağım. Bir tane de poğaça aldım kendime. Onu böyle ekmek arası yapacağım. Onu bir dilimleyeyim böyle birazcık. Ondan sonra tekrar sonradan görüşürüz kızlar. Kızlar ben şimdi atıştırdım az da olsa. Şimdi böyle hemen bir akşam yemeğine geçiş yapayım dedim. Ee, şöyle buzluktan <clears throat> tavuk kanadım vardı. Onu hemen çıkardım. Bu çözülene kadar e, hem yanına patates doğrayacağım hem de yanına böyle bol soğan dilimlemek istiyorum. Çünkü Murat yemeklerin içinde böyle e, soğan çok seviyor. O yüzden soğanlı bol yapacağım. Hemen şimdi böyle bir akşam yemeğine geçeyim dedim. Bu aradan çıkmış olsun annem hem buradayken. E, aynen hemen şunları halledeyim. Bunu da çözülmesi için suya mı koysam diye düşünüyorum. Bir bakacağım. Şimdi öncelikle bir soğanlarımı, patatesimi hazırlayayım. Onlar hazırda dursun. Şöyle şuraya koyayım bunları. Yanına da ya bulgur pilavı yaparım kızlar. Ya da e, pirinç pilavı bakacağım. Hatta pirinç pilavım sanki kalmamıştı gibi hatırlıyorum. Bulgur pilavı yaparım büyük bir ihtimal o zaman. Şimdi dediğim gibi zaten geçenki vlogda sanırım bahsetmiştim. Halen Türk bakkalına gitmek nasip olmadı. Bizim burada Türk bakkalı yok kızlar. Yani değişik bir şehire gidiyoruz Türk bakkalına. Ee, ve oraya da her zaman için yolumuz düşmediği için e, biraz tersimize geliyor. E, o bakımdan e, hep böyle aksıyor Türk bakkalı eşyaları. E, annemgilin orada evet Türk bakkalı var. Aranızda kesin bilenler de vardır. Ama şöyle biraz yapayım da.
Ee, annemgilin orada dediğim gibi Türk bakkalı var. Ee, ama orası böyle e, oradan böyle pek çok şey almayı sevmiyorum. Hani çok şeyleri almayı sevmiyorum derken hani benim gittiğim her zamanki Türk market var. Oraya gitmeyi seviyorum. O yüzden oradan eşyalarımı halletmeyi sevdiğim için oraya gitmeyi tercih ediyorum. Öyle diyeyim. Ee, aynen şimdi hemen ben bunları çabucak bir doğrayayım. Görüyorsunuz canlar. Yemin ederim bir eğilmekle nefes nefese kaldım resmen. Yani gerçekten artık durumum çok vahim. <laughs> Gerçekten kızlar. Bir de yani bu grip olmam, bu sancıların üzerine, bu bitkinliğin üzerine grip olmam, böyle ta kemiklerime kadar sancım var resmen. E, ayakta gerçekten zor tutuyorum kendimi yani şu an. E, dün bütün gün biliyorsunuz e, yine ayaktaydım her zamanki gibi. Akşama kızlar saat yediden sonra mıydı? sekizden sonra mı? Pestilim bir çıktı, yemin ederim size. Yatağa kendimi attım. Murat bana hemen böyle bir güzel bir e, limonlu çay hazırladı. E, organik limon vardı evde. E, onu hemen e, hazırladı bana dediğim gibi. E, yatak başında yani onu içtim. Öylelikle de kızlar uyumuşum. Ama var ya, yemin ederim sabah dörde kadar uyuduk. Sonra Leyla'm bir kalktı. Sabah altı buçuğa kadar uyumadı. Yatakta oradan oraya dön, oradan oraya dön. Bir de bu aralar Leyla bana aşırı derecede düşkün. Aşırı aşırı yani nereye adım atsam oraya peşimde. Ee, babasını da istemiyor, babasına kızıyor. Beni bırak anneme gideceğim diyor. Hani ben böyle yemek vesaire yaptığım zaman mutfağa geliyor. Murat da sağ olsun Leyla'mla odasında onunla ilgileniyor. Ee, oyunlar, etkinlikler yapmaya çalışıyor. Tabii ki Leyla Hanım müsaade ettiği sürece. Ama Leyla bu arada dediğim gibi bayağı böyle insanı çok yoruyor. Bayağı bir aktifleşti artık. E, yürüyor da. E, pinti pinti pinti. Ondan sonra pıt popişinin üstüne. E, bayağı bayağı bir aktifleşti. Yani benim isteğim zaten kardeşi gelmeden onun kendisi yürüyebilmesiydi. Ama gerçekten bu kadar zor olacağını düşünmemiştim kızlar. E, yani çocuklarımızın yürümesi daha da zorlukmuş bence. Ve ilk başta ben hiç öyle düşünmüyordum. Hani ne zaman yürüyecek acaba, daha kolaylaşacak zannediyordum ama zannediyormuşum sadece. <laughs> Öyle yani. Ben şimdi hemen şunları <clears throat> bir Doğrayayım, güzelce bir yıkayayım, dilimleyeyim. Borcamıma şöyle bir tane borcamım var benim. Göstereyim hemen şöyle kapaklı. Benim bundan iki tane çeyizimde almıştım zamanında kızlar. Yemin ederim size en en güzeli yani, her şeye kurtarıcı. İki tane var dediğim gibi ama her şeye yetişiyor gerçekten. İyi ki de almışım. Şimdi ben hemen dediğim gibi bunları bir güzelce dilimleyeyim, doğrayayım, yıkayayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
From our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow. We should breathe slow, breathe slow.
Salçalı suyu nasıl yapacağım?
Ha, suya salça.
Aha. Yani ne kadar bile yani.
Suyun içine salçayı atacağım Murat. Geliyor. Ach so. İnanmıyorum. Birazcık da tuz. Bunun içinde yapacağım, evet. Ben böyle de biraz tuz döküyorum ha.
Das reicht, oder?
Ja, ja. Es reicht, es reicht, Murat.
Sıcak su gel.
Ist egal.
Biraz ısınsın. Bunu.
Hast du auf Aufnehmen gedrückt überhaupt?
Ja.
Ja.
<laughs> Ja. Haydi bismillah.
Kızlar biz yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladık güzelce. Açıkçası e, videonun zaten e, yemek kısmında göreceksiniz. Son olarak işlemi ben bitiremedim maalesef. Annemle Murat mutfağa girişti. Çünkü gerçekten bayağı bir kötüleştim, ağırlaştım diyebilirim. E, gittim yatağıma uzandım. Onlar da sağ olsun yemeği sonlandırdı. Neyse ki yemeği yedik, mutfağı toparladık. <clears throat> Murat da biliyorsunuz dışarıdaydı. E, eve gelirken böyle e, çikolata türü şeyler getirmiş. Bir kere böyle kek tarzı bir şey çikolatalı. Şöyle bir gofret sanırım e, e, Yunanistan'a ait olan e, kekler. Bir de şöyle toffee gördüğünüz gibi şöyle karamelli bir şey. Şimdi bunları güzel böyle bir sefa yapacağız. Yanı sıra e, Nare ablanı izleyeceğim şimdi. Yeni video yüklemiş. E, öyle akşam keyfi biraz yapacağız. Artık da vlogumu kapatırım canlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmuyoruz. Beni böylelikle çok mutlu etmiş olursunuz ve desteklemiş olursunuz. Diğerki vloglarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.